İkinci videomuzda kızımın kedisi bana emanet edildi. Bir hafta onlar tatile gittiler. Kucağımdan inmiyor. Onun için bizim filmde de bu rol almıştı. O zaman minicik bir kediydi. Kediyle birlikte anlatalım. Şimdi bundan sonraki zamanlarda eğer sorularınız olursa kuantumhayat@gmail.com adresine sorularınızı sorabilirsiniz. YouTube video konulu ne diyeceğiz?
Mail atacaklar.
Mail atacağız. Yani konusu YouTube video olacak. kuantumhayat@gmail.com. Bunu tekrar edeceğim arada. Biliyorum kaçıranlar böyle duymak isterler. Şimdi şöyle bir şey. Baştan bahsetmiştik. Kuantum fiziğinin bize, yasalarının bize sunduğu şeyi, yeni bir gerçekliği, aslında çok da yeni olmayan, eski olan bir şey tekrar fizik sayesinde yeniden gündeme geliyor. Yani fiziksel buluşlar bir süre sonra din, tasavvuf ya da mistisizm dediğimiz, ruhsallık dediğimiz boyutla sanki buluşuyor, el sıkışıyor. İkisinin birbirinden çok ayrı olmadığı, çok uzak olmadığı, tek bir gerçekliğin farklı ifadesinden ibaret olduğu anlaşılmış oluyor kuantum fiziğiyle. Şimdi bizi ilgilendiren tarafı tabii felsefi konuşmalar yapmak değil. Çünkü felsefi konuşma tıpkı politik konuşmalar gibi bir süre sonra ağızda sakız gibi ciklet çiğnemeye sebep olur. Kendinizi kandırmaya sebep olur. Hatta eğer dini sohbetler, dini konuşmalar da dini eylemlere dönüşmüyorsa, yani ahlaklı insan olmak için çalışma eylemine, iyilik yapma eylemine, kendini değiştirmek için, eleştirmek için nefsi hesaba çekmek ya da geri bildirim almak ya da eleştiri kabul etmek eylemine dönmüyorsa, kalbi kinlerden, öfkeden, nefretten ya da temizleme eylemine dönmüyorsa dini sohbetler de bir işe yaramaz. Çünkü sohbet dediğimiz şey, bilgi akışı dediğimiz şey sonunda uygulamak içindir. Diyelim ki ben bir yere seyahate gideceğim. O yer hakkında saatlerce oturdum, konuştum. Ağrı'ya çıkacağım mesela. Ağrı Dağı'na nasıl çıkılır, ne yapılır, ne edilir falan. Ama sonunda kalkıp da Ağrı'ya çıkmıyorsam o sohbet boş bir sohbet olur. Bunun gibi kuantum düşünce tekniği şunu anladı ve sürekli savunuyor ki asla talimat, önerge, yönlendirme ve sohbetler, öneriler, akıl vermeler, insanın değişimi için gerçek bir etki yaratmaz.
Sonuç itibarıyla değişim içeriden başlayan, bilinçaltının en derin düzeylerinden başlayan bir olaydır ve kuantum düzeyinden başlar. Kararların, inançların değiştirilmesiyle alakalıdır. Şimdi geçen sohbette söylemiştim, eğer hayatımızda ne oluyorsa o olan şey bilinçaltımızda öyle olduğu içindir. Bunu mesela topluluklarda da görebiliriz. Mesela Museviler, Yahudiler dünyayı Yahudilerin yönetim alanı, iktidar alanı gibi görürler ve olduğunu düşünürler. Yani bunun doğru ya da yanlış olduğu ile ilgili şimdi konuşmuyoruz. Ve güçlü olmanın, maddi olarak güçlü olmanın gerektiğini düşünürler. Ona inanırlar. Hatta dini şeyleri de böyledir, inançları da. Dolayısıyla gerçekten de dünyada Yahudiler çok güçlüdür her bakımdan. Yani bir Yahudi için dünya ve fiziki gerçeklik, madde çok önemlidir. Bunun gibi insanlarda da aynı şey geçerlidir. İnsanın yaşadığı şey onun inancının karşılığıdır, hayattaki karşılığıdır. Şimdi bir örnekle şey yaparsak, sık sık işte en çok insanların sanki hayatlarında en önemli şey para gibi gözüküyor. Bir yerde de öyle, çünkü para her şeye dönüşebilen bir olay, sevgi hariç. Fakat bir yandan da şöyle bir şey var. Bir insanın arzu ettiği her maddi şey sonunda manevi bir haz alma amacıyla arzu ettiği bir şeydir. Yani siz arabayı özgür olmak için, bir yerden bir yere hızlı gitmek ve bunun keyfini güçlü hissetmek için ya da toplum içinde saygın bir yer edinmek için mesela iyi markalarda lüks arabalara sahip olmak gibi statü elde etmek, saygı görmek, değer bilinmek, iş adamları mesela ona göre şey alırlar, araba alırlar. Yani arabasıyla bir iş görüşmesine gittiği zaman bir yere, o hangi arabayla o iş görüşmesine gittiği çok önemlidir. Dolayısıyla biz her şeyi aslında sevgi adına isteriz. Yani kainatın çünkü en temel şeyi, enerjisi, gerçekliği sevgidir. Dolayısıyla parayla ilgili bir şey söz konusu olunca parayla ilgili 4-5 tane mesela inanç vardır. Katman katmandır bu. Mesela parayı önce kazanıp kazanmamakla ilgili inançlarımız vardır. Yani parayı ya kazanırsın ya kazanmazsın. İkinci bariyer, parayı kazanırsın ama kendin için kullanmazsın. Üçüncü bariyer, parayı kazanırsın ama sonra kaybedersin.
Bütün bu bariyerleri aştığın zaman ya da parayı kazanırsın, kendin içinde kullanırsın ama hayatın keyfini çıkarmazsın. Yani bunu mutlu bir şekilde yapmazsın. Başkaları ne der, işte nazar değmesin vesaire olduğunda parayı da kaçamak yaşamaya başlarsın. Keyif almadan ya da keyfini gizleyerek yaşamaya başlarsın. Öyle bir danışanım gelmişti bana. Kızları, oğlan, erkek işte kızları ve oğulları gelmişti önce. Annelerini getirdiler. Annelerinde şeker hastalığı var. Böyle Karadeniz'de gemileri batmış gibi oturuyor. Sonra çalışmalar sırasında şunu fark ettik ki bunların hiçbir derdi şeyi yokmuş çocukken. Varlıklı aileler birbirlerini seviyorlar falan. Anne babası sürekli aman dışarı belli etmeyin sonra nazar değer demişler. Bu da böyle o benimsediği rol onun karakteri haline gelmiş. Mal var, mülk var. Kullanıyorlar, yiyorlar da. Kendileri için de kullanıyorlar ama mutluluklarını yaşamıyorlar. Yani bunu saklıyorlar, gizliyorlar. Hatta yaşıyorlar da gizliyorlar. Bu çok katmanlı inanç bariyerleri parayla ilgili meselenin ulaşmasına engel olan şeyler. Bunların hepsini bir bir aşmak lazım. Yani para kazanmanın zor olduğu, imkansız olduğu ya da çok çalışıp mücadele ederek kanter içinde işte çok büyük emekler vererek zorluk ve mihnetlerle kazanılması gerektiğine inanmak ayrı bir şeydir. O zaman hayatınızda o öyle olur. Ya para evet benim keyifle ve mutlulukla yaptığım bir uğraşıdan, yeteneklerimi güzelce kullanacağım bir uğraşıdan elde ettiğim, bolca elde edebileceğim bir şeydir. Apayrı bir olaydır. Genellikle dünya hayatının zaten acı ve meşakkatlerle dolu olması gerektiğini, bunda eğer böyle olursa Tanrı'nın bizi sınıyor olduğunu, eğer Tanrı bizi sınıyorsa sevdiğini anlamını çıkaracağımıza düşünen topluluklarda ki biz Türk toplumu, Müslüman ülkelerin çoğunda böyle bir zan ve inanç var. O zaman siz mihnet, sıkıntı ve acı çekmek için parayı ya hiç kazanmamanız, fakir olmanız ya da zorluklar içinde kazanmanız gerekiyor. Bu konuda hemen insanların akıllarına gelen sorular ve itirazlara o kadar çok yanıt var ki ben bunu senelerce şeyden söyledim, televizyonlardan. Ama hemen şunu söyleyeyim. Sadece Türkiye'nin bir tek şehrinde, atıyorum Urfa'da, oradaki tarihi eserleri Batılıların yaptığı gibi Arkeolojik kazıları, oradan çıkan eserleri, Batılıların yaptığı gibi turizme dönük bir kazanca dönüştürse sadece Urfa değil, o civar tüm şehirler kalkınır. Hani Urfa'nın fıstığını, mıstığını falan oradaki şeyleri kastetmiyorum. Sadece sıra gecelerini iyi pazarlayarak, iyi sunarak, iyi satarak. Birkaç yıl önce Yunanistan'a gitmiştim. Bir adaya götürdüler. Adalar böyle kel, fodul, <laughs> çirkin insanlar gibi çirkin adalar. Ondan sonra oradaki adalardaki çıplak kayalıklarda 2-3 tane böyle üst üste konmuş bir taşı bize manastır diye yutturdular. Döne dolaşa çıktık yukarı ta tepelere otobüslerle. Dedim nerede manastır? Hani manastırı görsek ne olacak ayrıca da. Yıkık iki tane duvar. Yani sadece Urfa'daki Göbekli Tepe buna yeter. Sonra tarım. İşte Konya'da lalecilik yapan, lale üreten bahsettiğim Mehmet amcaydı galiba. Bunu ben yazmıştım yazılarımda. Onun için aman sakın bana fakirlik edebiyatı, ama biz fakiriz, işte para da var mı, para var mı da böyle konuşuyorsun falan gibi şeyler lütfen yapmayın.